Hüseyin Türksönmez'de Deniz Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Algerya, Cezayir'deyiz. Oran'dayız arkadaşlar. Çarşı pazar geziyoruz. Le Zenith Otel'miş arkadaşlar. Dünyanın her tarafında sizlerle beraberiz. Türkiye'de çok kaldık. Size Türkiye'yi gösterdik. Tarla, bağ bahçe, deniz tatilleri, bazen araba videoları, bazen mobilya videoları. Elimizden geldiğince sizlerle bir şeyler paylaşmak, sizlerle beraber hayatı yaşamayı öğrenmeye çalışıyoruz. Welcome to Oran. Oran'a hoş geldik. Evet, Oran'dayız arkadaşlar.